Merhaba arkadaşlar. Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün cennet bahçesi gibi olan bir çiçekçideyim arkadaşlar. Çok büyük bir çiçekçi burası yine. Yazlık çiçekler gelmiş. Mevsimlik çiçekler var. Fiyatları burada uygun. Bence bu gezdiğim yerlere göre uygun bir çiçekçi arkadaşlar burası. Fiyatlar genelde 14.90-15 lira olan fiyatlar var. Çok güzel çiçekler var arkadaşlar burada. Sizlerle birlikte çiçekleri gezip fiyatlarına birlikte bakalım dedim. Sardunyalar var arkadaşlar yan tarafta. 30 lira sardunyalarımızın fiyatı. Gardenyalar var. 59 lira ama bunlar küçük saksıları da var. Onların fiyatları daha uygun. Küçük saksı alıp kendimiz büyütüp yetiştirebiliriz de, küçükleri de var arkadaşlar. Burası yol kenarında olan bir yer. O yüzden taşıt sesleri çok fazla geliyordur. Bunu da sizlere belirteyim. Bakın çok güzel renkler, harika. Kalibrolar var 14.90. Ceylan gözü sardunyalar var. Yine 14.90, 15 lira. Bunların saksıları küçük değil arkadaşlar. Bunlar ideal boyda olanlar. Kendimiz dalından çelik yöntemiyle çoğaltabiliriz bunları yine. Sarmaşıklarımız var. 44.90 şu sarmaşıklarımız. Saat çiçeği arkadaşlar. Bunu ben yeni gördüm. Bunu da bilmeyenlere nasıl açtığını bilmiyorum. Saat çiçeğiymiş bu arkadaşlar. Şu şekilde tomurcukları var. Sarmaşık gibi dolanmış bir sopaya. Saleflera çiçekleri var. Salon çiçekleri, dış mekan çiçekleri oluyor bunlar. Dayanıklılar soğuğa. Buradaki çiçekler de dışarıda kalıyor geceleri. O nedenle ilk geldiğim, baktığım zamana göre soğuk, biraz havalar soğuk gittiğinden bayağı bir çiçekler yıpranmış arkadaşlar. Gazanyalar var. 15 lira. Cam güzeli yine 15 lira bunlar. Renk renk. Çok güzel açmışlar. Harika, her rengi var. Şu kırmızı rengi çok güzelmiş. Çok canlı bir renk. Küpe çiçekleri var. Bunlar 15 lira arkadaşlar. Şu şekilde çok iri açan bir küpe çiçeği değil bu. Tomurcukları küçük bunların arkadaşlar. Açma şekli de küçük. Bende var bunun biraz büyüğü. Yani açış şekli çok küçük bu. Herhal yalancı küpe diyebilirim bunun ismine. Normali daha iri, daha büyük açan küpe çiçeklerini görmüştüm. Bu kadar ufağını ben küçük açanı görmemiştim arkadaşlar. Bunlar biraz küçük.
Her türlü çiçeğimiz var. Kasımpatılarımız var. Yaz çiçekleri, yaprak güzeli, karanfiller, güller. Karanfiller de yine 14,90. Burada da askılı kalibrolar var. 34,90'mış bunun fiyatı. Bu biraz pahalı. Çok da bakımlı değil. Minyatür gül 40 lira arkadaşlar bu güllerin fiyatı. Ama gülün ömrü uzun olduğundan fiyatı biraz pahalı ama geçici bir çiçek değil. Uzun ömürlü. Yıllarca balkonumuzda ya da bahçemizin bir kenarında durabilir. Begonviller var. Begonvillerin fiyatını göremedim. Saksılarda var mı? 34,90 fiyatı. Saksının üzerinde yazıyor. Ama çok güzel açmış. Bakın. Bu sadece burada bir top. Şöyle saksısı. Ama saksısı komple çiçek arkadaşlar. Beyaz rengi var. Bu büyük açmış olan şekli biraz. Hercai menekşe var. Onların fiyatı da 15 lira. Yukarıya doğru çıkacağım. Buradaki sardunyalar 20 lira. Yani 19,90 diyor ama 20 TL diyelim biz ona. Beyaz hercai menekşemiz var. Burada çok değişik bir yaprak güzeli olan cinsten olan bir çiçeğimiz var. Fiyatı ve ismi ne bilmiyorum. Bunun ismini, farklı bir ismi var mı acaba? Şu şekilde. Ama bir ismi var mı bilemedim. Saksının üzerine bakacağım. Şurada küçük bir saksı var. Kalyos diyor arkadaşlar bunun ismine. Kalyos çiçeği herhal. Öyle bir ismi var. 15 lira. Evet. Bu da çok güzel. Power Sorlex'miş ismi. Bu kokuyor mu bakacağım. Kokusu yok bunun çok fazla. Ama çok güzel. Bu şekilde. Bunlar soğuğa dayanamamışlar arkadaşlar. Gece burada kaldıkları için bunlar soğuk rüzgar birazcık yıpratmış. Çilek var. Çilek de burada dayanamamış açık havaya. Meyvesi de var üzerinde.
Papatyalar var. Şunları çok beğendim. Bunlar çok güzel. Şu rengi bu Galatasaraylılara gelsin arkadaşlar. Bu cimbomlu. Sarı kırmızı. Bu da çok güzel. Bu da küçük portakal. Kamkat yazıyor. Evet, ismini daha önce de duymuştum. Minik minik portakalı var bunların. Küçük. Kabuklarıyla birlikte yeniyor arkadaşlar bu da. Büyük saksıda küpe çiçekleri var. Biraz küpeleri aşağıdaki ilk gösterdiklerime göre büyük. Rüzgarda devrilmiş bak bu saksılar. Şöyle bir kaldıralım. Biz bunların bir dalı için bizim için çok kıymetli. Çoğaltmak için falan. Bu devrilmiş. Bugün rüzgarlı burası. Bu beyaz, dışı beyaz, içi pembe açan bir küpe çiçeği arkadaşlar. Buranın saksı fiyatı biraz pahalıdır aşağıya göre. 35 liraymış. Bakın. Çok güzel. Bunlar dışarıda. Burada da var. Küçük saksı da var. Yine bunlar da minik açanlar ama farklı. Küpe çiçeğin özelliği genelde iki renkli açıyor arkadaşlar. Hani çiçeği iki renkli. O nedenle çok şık duruyor arkadaşlar bu şekilde. Bakın çok güzel. Kaktüsler de var burada arkadaşlar. Çuha çiçeği var. Kaktüsler de dışarıda duruyor. Sukulentler de burada. Hiçbir tanesini içeriye almıyorlar. Kaktüsler hakkında çok bir bilgim yok. Hangileri açar, hangileri açmaz. Evet, kaktüsler. Kaktüslerin fiyatı 9.90, 10 lira yani. Yerel marketlere de geliyor kaktüsler. Genelde aynı fiyatta. Fiyat aynı. Çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Yılbaşı çiçekleri var. Soğuktan dolayı hepsi yıpranmış. Gecenin soğuğunda. Bunların fiyatı 79.90, 80 lira lilyumlar. 9.90 kalonşolar var orada küçük saksılarda.
Toprak da var burada ama artık ne kadar sağlıklı bir toprak orasını bilemiyorum ama toprak da satıyor, saksı da var. Burası da mevsimlik çiçek. 34 kalibro. 34.90'mış fiyatı.
Serdarlar yukarıda mı aşağıda?
Bilmiyorum, satıcı değilim. Bunlar da begonviller. Gardenyaların fiyatı 14.90. Küçükler kendimiz alıp büyütebiliriz. Afrika menekşeleri 9.90 ama dışarıya soğuğa dayanamamış. Hepsi yıpranmışlar arkadaşlar. Aşk merdiveni. Aşk merdiveninin fiyatı. Fiyatını göremedim. Bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Askılı bu şekilde balkonunuza asabilirsiniz. Burada da çilekler var. Çileklerin saksısı 15 liraymış.
برگاش گردتر و پهن‌تر.
Evet. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Çok güzel çiçekler içerisinde sizlere bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Çiçekler hakkında sorularınız olursa cevaplayabilirim. Videoda görünmeyen fiyatları hakkında. Bakın bir de şunu göstereyim size son. Çok güzeller. Saksıda fiyatı var mı? Bir de ona bakalım. Saksıda fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Kolay gelsin.